Ben Ayson Karabağ, Haznedar'dayım. Kitap sevenleri, anneleri, babaları buraya davet etmek istiyorum. Hadi gelin birlikte neler var görelim.
Tekrar hoş geldiniz. Bir tane grup alan ücretsiz olarak aynı zamanda eğer destek burada, evet. Ders alabilir eğer isterse. Özel ders de yapabiliriz. Evet.
Hocam şurayı da yakalım, burayı da görelim.
Hı hı.
Şurayı da.
Evet. Öyle hocalarımız var.
Burada da hocalarla
Hı hı. Arkadaşlarıyla beraber ders
babalara
yani evet.
Haznedar'dasın. Yani yeri de nasıl bura?
Bir eğitimci olarak zaten biz burayı görmüyoruz.
Evet.
Kendi insanımıza hizmet etmek istiyoruz. Evet. Doğru söylüyorsun.
Yeni kitap çocuklarımıza, değil mi?
Tabii.
Bizi bir bilgiyi pazarladığın için, bilgiyi sevdirmek için, böyle destek verdiğin için çocuklar adına ben de size teşekkür ederim.
Hı hı. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Zenginliğin en güzeli akıl zenginliğidir. Gelin çocuklarımızı birlikte akıl zenginliğine kavuşturalım. Hazreti Ali'nin dediği gibi bu düsturda buluşalım.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.